Merhaba arkadaşlar, Gençlik Akademisi'ne oyuncu seçimi videosuyla karşınızdayım. 67. lig seviyesindeyiz ve Gençlik Akademisi'ne nasıl bir oyuncu seçeceğiz? Bunlara bakacağız. Şu anda yaklaşık bayağı bir oyuncu var Gençlik Akademisi'ne gelecek olan ama ben daha doğrusu GOATs Team FC kulübü olarak Gençlik Akademisi'ne seçerken arkadaşlar sadece tek bir şeye bakıyorum ben. Önümüzdeki sezon hangi oyuncuyla yollarımı ayıracağım? Buna bakıyorum. Yani %20 düşeceğini hesaplıyorum. Hatta %20 de artabilir. Yani muhtemelen sezon içerisinde %10-15 artar, %20 düşer. Yani şu seviyeyle benim önümüzdeki sezon karşıma gelecektir. Belki %5 daha düşük gelebilir. Ve ben bu oyuncunun %5 daha yani düşse şu oyuncu %125'ten önümüzdeki sezonu çıkartacağını düşünüyorum. Yani bu sezon değil arkadaşlar. Önümüzdeki sezonu çıkartabileceğini düşünüyorum. O yüzden savunmayı gibi pas geçiyorum. Savunmadaki Stam'ı pas geçtim. Hierro'ya baktığımda bu da %20 düşecek. 121 olur savunma gücü. Benim için ideal, yeterli. Hızlı da iyi. Biraz böyle belki önümüzdeki sezonun sonunda defans çıkartabiliriz. Onu önümüzdeki sezon karar veririm. Puyol'a bakıyorum. Puyol da gayet iyi. 21 yaşında ama %20 düşse gene benim önümüzdeki sezonu çıkartacağını düşünüyorum. O yüzden bu Maldini yeni geldi zaten. Bu oyuncuyla bayağı bir işimiz var. Belki önümüzdeki sezon beni bir defans, iki defans çıkartmaktansa bir defans çıkartmamı sağlayabilir ama işte sürekli oynatmam lazım bu oyuncuyu. Onu da nerede oynatacağız? Mateus önümüzdeki sezon gene beğenilen devam eder. Gene tekrar söylüyorum. Bu sezon değil, önümüzdeki sezon. Yani %20 daha düştüğünde bunlardan benim işime yarar mı? Hızı bayağı bir düşecek. Ama savunma özellikleri çok iyi. Gene ligi kurtaracağını düşünüyorum. Iniesta'mız zaten yeni geldi. Bu oyuncuyla çok işimiz var. Bu oyuncu her maç oynayacak. Gelişimini kontrol edeceğiz. MC'de Cruyff biraz ortalama kaldı gibi. Biraz daha böyle daha canlı olmasını bekliyorum Cruyff'tan. Peki önümüzdeki sezon bu oyuncuyla yollarımızı ayırır mıyız? Yani bu sezon bitti. Bu sezon bitiminde ben bu oyuncuyla yolları ayırır mıyım? Yok. Bu oyuncuyla şu anda yolları ayırmam. Önümüzdeki sezonda devam eder benimle. Maradona zaten altyapıdan yeni çıktı. Bundan çok işimiz var. Daha yeni başladı yolculuğu. Vieri zaten bizim emektarımız. Gayet güzel bir özellik. Yaratıcılığı çok düşecek önümüzdeki sezon. %20 daha düştüğünde hadi artsın %10 bu yıl. Yani en fazla 68-70 falan olur önümüzdeki sezon ekranımızdaki Vieri.
Diğerleri de düşecek ama gayet ideal olacak. O yüzden bir sezon daha getirecek bizi bir yeri. Figo 93 gücüne çok aldanmayın. İçeriğine baktığımızda yaratıcılığı düşecek ama gene AML pozisyonunda. Biraz böyle çok yaşlı bir takım olacağız önümüzdeki sezon. Önümüzdeki sezon aslında çok oyuncu çıkartacağız gibi hissediyorum. Yani hem DC hem ST hem de ML oyuncularına ağırlık verebileceğiz. Bu sezon için demiyorum. Önümüzdeki sezon için diyorum. Artı Puskas'ımız var. Puskas'ı oynatmak istiyorum ama kadroyu çok şişirdik fuzuli yere. Puskas bakalım ne kadar gelişecek. İyi bir yedek olarak kalacak. Totti bizim planlarımızı bozdu. Ama yaratıcılığı çok iyi. Yani bu yaratıcılıktaki bir oyuncuyu satamazdım. O yüzden kaldı elimizde. Bakalım onu da değerlendireceğiz maçlarda. Ve geldik kaleciye. Ben zaten kaleciyi bilerek en sona bıraktım. Şu anda mesela 2, 3, 5 sezondur bizimle ve gayet de iyi. Ama önümüzdeki sezon bu oyuncuyla devam etmeyebilirim arkadaşlar. Çünkü bir oyuncu bir takımın en önce kalecisi olacak. Yani önümüzdeki sezon ben şimdi güzel bir kaleci hazırlayacağız. Bize bir tane oyuncu lazım, kaleci. Schmeichel'a plaketini verir. Ayrılırız veya emektar oyuncularımızın arasına koyarız Schmeichel'ı. Gerçi çok da koymayabiliriz. Çünkü 30 yaş üstünde özel sponsorda bazen görev geliyor. 30 yaş üstünde aynı mevkide oynayacak iki oyuncu istiyor. Şimdi iki tane kaleciyi oynatamayacağımız için çok da gerek yok. Ha, bu önümüzdeki sezon değerlendirmeyebilirim. Değerlendirmeyeceğim arkadaşlar Schmeichel'ı. Vaktinde firar zaferdir derler. O yüzden Schmeichel'ı sadece değiştireceğim. Bu sezonu değerlendirmiyorum dediğim gibi önümüzdeki sezonu değerlendiriyorum. Farz edin ki şu anda ligi birinci bitirdim ve 68. sezona hazırlık yapıyorum. Ve ben bu takımda görmek istemeyeceğim. Daha doğrusu takımın kalitesini yükseltmek isteyeceğim tek oyuncu kaleci olacak. O yüzden Gençlik Akademisi'nde de kaleciye değer verdik. Kaleciye anlaşması yapacağım. Kalecide de ise arkadaşlar boy önemli ve kullandığı ayaklar da biraz önemli. Çok önemli olmasa da kullandığı ayak. Mesela sol ayaklı 1.82. Bu korner frikiklerden çok gol yer. Bu kaç? 1.85 sağ ayaklı. Çok içim ısınmadı. 1.83 sağ ayaklı. Ya niye şey yok ya? Bu kadar mı? <laughs> Yani insanı seçeneksiz bırakıyorlar ya. <laughs> 1.82 ne abi? Kaleci dediğim 1.90 üstü olacak ya. 1.83, 1.85. Şu neymiş mesela? 1.83 sağ ayaklı 81 kilo. Buna mı yatırım yapsak? Bu ne ki böyle? %57. Niye 4 token istiyorsun benden bundan? Bu %56. Bunda 3 token istiyorsun. 1.85. Hangi menajerden geliyor acaba? Belki menajerler mi bizi kazıklamaya çalışıyor? <laughs> Karar veremedim arkadaşlar. 3 tane kaleci var ama şuna biraz sıcak bakıyorum. 1.85 gene idealdir. Önümüzdeki sezon aynı zamanda kalecinin adı ne olsun? Buffon jübile oldu mu ya? Jübile etti mi? Tamam, bunu alalım ya. 1.85. 1.85 bir kaleci için kısa ama çalıştıracağız zaten bunu. Artık ay vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gönül isterdi 1.90 üstü kaleci olsun. Benim niye altyapı oyuncularım, altyapı şeylerim çalışmıyor doğru düzgün? Enteresan. ML çıkartır mıyız? Çıkartmayacağız dedik. ML'ler de hep kısa boylu. Ya şimdi ben şunu anlamıyorum arkadaşlar şu oyunda. Yani bu oyuncu mesela ML sol kanat bir oyuncu. Bu adamın niye ayağı sağ ayak yani? Nasıl bir yokluktasınız arkadaş ya? Yani gerçekten altyapı antrenmanı bu iyi. En azından sol kanat oynuyor ve sol ayaklı. Neyse. Kalecilerden yana çok bir şansımız gülmedi. Altyapı antrenörleri çalışmıyor. Onlarla özel bir toplantı yapmam gerekecek. Kalecimizi aldık. Bu kaleciyi arkadaşlar şimdi bol bol geliştireceğiz. Bunu olabildiğince en yüksek seviyeye kadar çıkartacağız. Ama ya da çıkartmasak mı ya? Hani bu penaltı etkinliği var ya arkadaşlar. Oradan kaleci çıkartalım biz. Belki o zaman daha boyu da, gerçi boyunu ayağını biz seçemiyoruz ama daha ideal de olabilir. Hem belki de boşa da token harcamamış oluruz. Bunu bir değerlendirelim arkadaşlar. Çünkü ben bir oyuncu çıkartacağım, kaleci çıkartacağım. Belki penaltı etkinliğine bırakabilirim. Onu o zaman değerlendiririz. Penaltı etkinliği geldiği zaman, eğer gelmezse zaten tam onun gelme zamanlarında gene bu oyuncunun kalitesini her türlü arttırabiliriz. Şu anda kararsız kaldım. Penaltı etkinliğinden kalecimi çıkartsak veya bu kalecimi geliştirsek. Neyse, tez cümle burada bizim sadece kaleciye ihtiyacımız vardı. O yüzden altyapıda kaleci şey yaptık. Bakın kaleci dediğiniz bu arkadaşlar. 1.95 boyu ya. Kalecinin boyu uzun olacak. Özellikleri tamam, hadi çalıştırır kazandırırız. Ama kalecinin boyu uzun olacak. Ve Altyapı Akademisi'nde geliştireceğim oyuncu böyleydi arkadaşlar. 67. seviye lig seviyesinin için altyapı oyuncularım bu şekilde belirledim. Bir tane kaleci, onda da kararsızım. Belki penaltı etkinliğinden yeni bir kaleci çıkartırım. Video buraya kadardı arkadaşlar. İçeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve benzer içeriklerden bildirim almak isterseniz de zili açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.